Yeteri kadar ona iltifat etmiyordur. Duygularını belli bir noktaya taşıyamıyordur. Erken boşalıyordur. Ya da sertleşme sorunu vardır.
Evet.
Yani ön sevişmeyi kısa tuttuğumuzda kadın sulanmaz. Sulanmadığı zaman da içeri girerse bir erkek ağrı ve acı yaratır. Bu 1, 2, 3, 4 derken kadın cinseli ağrı ve acı veren bir şey gibi algılar. Bir zaman sonra yapmıyorum kardeşim ben bu işi der. Ama görev gibi yapmak zorundadır. Çünkü yapmadığı zaman erkeği dışarıya da kaçabilir.
Evet.
Aldatmalar yaşanabilir, boşanmalar yaşanabilir ki aldatmaların arkasındaki en büyük neden de evde tatmin olamıyorum hocam, dışarıda kendim. Ama sen evdekini tatmin etmeyi biliyor musun diye sorduğum zaman evet karını böyle bir ihtiyaç hissetmiyor adam.
Karını yani. Evet. Ben 60 yaşındayım, benimki sertleşmiyor diye bir mesaj var.
60 yaşındaysa yaşla alakalı olabilir. Bu yaşlarda erkeklik hormonu dediğimiz testosteronda bir azalma olabilir. Buna bağlı olabilir. Hormonal bir dengesine bağlı olabilir. Bir hastalıktan kaynaklanıyor olabilir. Şeker gibi, kalp hastalıkları gibi belirtiler çok çabuk doğal bir sebebi olabilir.
Yani çok doğal bir sebebi olabilir bunun, öyle mi?
Bir de dediğim gibi kamışa gelen damarlarda bir yetmezlik olabilir. Kamışın içerisinde sertleşmeyi sağlayan kapakçık mekanizmaları var. Bunlarda bir kaçak olabilir. Çok basit tedavisi var. Önce gidecek, tahlillerini yaptıracak. Sorun psikolojik mi, fiziksel mi? Evet. Ki bu yaşta büyük ihtimalle fiziksel bir problem çıkar. Ona yönelik de iki tür tedavi yaklaşımı var. Ya ilaç verilir, ya ameliyatta damar yetmezliği düzeltilir ya da protez takılır.
12'li yaşlarımda tacize uğradım. 2 senedir evliyim. Eşimle ilişkiye giremiyorum. Her o an geldiğimde aklıma korkunç olay geliyor. Eşimi de çok seviyorum. Ne yapacağım?
Şimdi ben demin onu söylemeyi unuttum. Kadınların psikolojik faktörlerinin arkasındaki yatan en büyük nedenlerden biri de taciz ve tecavüzdür. Bunu genellikle kocalarıyla paylaşamazlar. Ailesiyle de paylaşamazlar. Çok kötü bir konudur bu. Allah kimsenin başına versin. Böyle bir şey yaşamayı hiç kimse hak etmemiştir bu dünyada. Bunu yaşayan bir insan cinselliği o anla linkler. Biz buna linklenme diyoruz. Yani eşi her dokunduğunda, onu her öpmeye çalıştığında o an aklına gelir. O andaki hangi yaştaysa o yaşın duygusal yoğunluğunu, endişesini, kaygısını hemen birleştiği ana taşır. Ve taşıdığı zaman o sahne gözünün önünde gelir, o sahnenin yoğunluğunu yaşar. Ve böyle bir ruhsal yapıdaki insanın da yaptığından zevk alması mümkün değildir. Eşine karşı sadece eşim beni aldatmasın diye görev haline gelir.
Evet. Çok mudur bu tür vakalar Türkiye'de?
Çok var. Çok maalesef çok var. Çünkü çok biliyorum, çok var diyorum.
Hocam ne dediğinizi biliyorsunuz değil mi? Çok var dediniz.
Neden çok var? Çünkü biz bilgisiz bir toplumuz. Ve kalabalık yaşamaya alışmışız ve içimizdeki o bilinçaltı dediğimiz yapı bizleri belli noktalara dürtükleyebilir. Eğer eğitimle kontrol edemezsek içimizdeki şeytan bizi her şeye itebilir. O itiyor.
Ve itiyor ve çok var.
Yani bu seyircimiz cesaretli, aramış ve şikayetini ifade etmiş. Yüzlerce binlercesi var, arayamıyor, konuşamıyor. Ne yapacağını bilemiyor. O yüzden diyoruz ki öncelikle tacize uğruyorsanız hemen bir büyüğünüzle konuşun. Bunu ileride kabus olarak yaşamamak istiyorsanız büyüklerinizle paylaşın. Gerekiyorsa adli makamlara başvurun.
Evet.
Ama ruhsal anlamda da mutlaka bir destekleyici tedavi alın. Biz onu çözeriz. O anın Bilgisi kalır ama o duyguyu biz size boşaltır ve rahatlatır sizi diyor.
Vajinismusun iyileşmeme ihtimali var mıdır?
Kesinlikle yok. Bunu her programda söylüyorum. Vajinismus %100 tedavi edilebilen bir hastalıktır. Yeter ki eşiyle bu sorunu birlikte hekime gelerek çözmek için bir irade göstersinler ama doğru bir hekim seçsinler.
Efendim Erkan Tan'la Başkent'ten devam ediyor. Bundan böyle hafta içi her sabah 7.30-8.30 saatlerinde evinizde olacağız. Saat 8.30'da da aramıza yeni biri katılacak TV8 yayın akışında. Nilgün Belgün sizlerle beraber olacak. Birkaç dakika sonra büyük buluşma gerçekleşecek. Nilgün Hanım'ın hafta içi her sabah TV8'de sizlerle olan birlikteliğinden çok büyük keyif alacağınızı düşünüyoruz. Peki hocam, bu duyuruyu yaptıktan sonra size dönelim. Kadınların cinsel soğukluğundaki çevresel faktörler.
Çevresel faktörler derken işte bulunduğu yatak odası çok önemli. Yatak odasının şartları çok önemli. Çocuklarıyla birlikte mi yatıyorlar aynı odada? Ondan sonra ortak banyo mu kullanıyor? Çünkü banyoya bir kadınla kocanın girmesi diğer aile fertleri tarafından ne yapıldığını bilinmesi demek.
Demektir, evet.
Bu bir ketlenmeyi meydana getirir. Toplum olarak kitlenmeyi meydana getirir.
Çetlenme ve de kitlenmeyi tabii.
Bu da isteksizliği yaratır.
Evet.
O yüzden bunlar çok önemlidir. Bir de kayınvalide, kayınpeder veya işte eltilerle aynı ortamda yaşanıyorsa bunlarlaki çatışma, karı koca yatakta hesaplaşırlar bu sorunları. Kadın kayınpederine, kayınvalidesine bir şey diyemez ama yatakta kocasının arkasını dönerek tepkisini koyar.
Allah Allah. Ya da o an konuşarak yatak odasını bir tartışma mekanı haline getirirler.
Tartışma mekanı, yani orası bir mabet olmalı, orası karı kocanın rahatlık duyduğu, huzur bulduğu bir yer olmalıyken savaş alanı haline gelirse de her türlü sorun çıkar.
Eşim benimle ters ilişkiye girmek istiyor. <clears throat> Canım acıyor, ne yapmalıyım?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bu bir tercih meselesidir. Yapanı da ayıplamamak lazım, yapında dememek lazım. Burada karı koca için mesele, eğer acı duyuyorsa bunu eşiyle paylaşması lazım ve acı duyduğu bir şeyden de eşinin yapmaması konusunda aralarında bir mutabakata varmaları lazım. Çünkü cinselliğin sınırı diğerinin iradesiyle biter. İstemiyorum dediği noktada o sınır bitmiştir. Herkesin sınırları karşı tarafın isteyip istememesi noktasında biter.
Güzel.
İstemiyorsa eşine bunu net bir şekilde ifade edecek ve bu anlamda değil bir başka şekilde tatmin olma yolunu arayacaklar.